Sivas Kangal, Yiğidolar Hanlı Köpek Çiftliği'nden herkese selam olsun canlar. Ne diyor Kızıltuğ? Kara kışım ahnan eder vefasız. Çiğdem çiçek açtı halı neredesin? Dereler çağladı, denizler coştu. Oy, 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 oy. Derelerde sular coştu. Neredesin sen, sen? Neredesin sen, sen? Neredesin yar? Bana ilaç ettin dağın karını. Kız o da söndürmedi yürek narımı. Yedi yabancılar sordu halımı. Oy, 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 oy. Ölümlerden döndüm soysuz. Neredesin sen, sen? Neredesin sen, sen? Neredesin ya? Kızıl tuğumu der ki bu günler geçer. Felek tırpan alır sinem tel biçer. Simsiyah saçına çok aklar düşer. Oy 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 oy. Ah ömrüm geldi geçti. Neredesin sen, sen? Neredesin sen, sen? Neredesin yar? Oluş. Devam et Yiğit. Hadi deli oğlum. Hadi deli oğlum. Haydi oğlum. Gel bir güleşek gel. Ah. Aferin. Haydi bakalım. Gel bakalım gel. Hadi. Hadi deli. Hadi deli. Hadi oğlum. Hadi deli. Hadi deli. Hadi. Hadi bak. Hop. Hadi. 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 Haydi deli. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Oh boş. Hadi deli. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Al.
Oğlum. Yeter. Çek lan. Atla oğlum. Obroş. Öyle olmuş. Boş. Aferin be kobra. Hadi oğlum. Hadi. Dur beni yorma, türkü söyleyeceğim, dur. Hadi oğlum. Ha koçum. Aferin koçum. Aferin. Çek, çek. Ha koçum. Hadi hele.
Ben hayatımda bile deli bir it görmedim ya.
Ya bu karoşu mu?
Oğlu bunlar Karon'un oğlu.
Şu hangisi?
O da oğlu, bu da oğlu. Anaları farklı.
Bu aynı olmuş ama.
Anaları farklı.
Karon aynısı olmuş. Ama it işi sizin işiniz ha Yüksel abi.
Aa, soy abi soy 30 sene, 40 sene bunlar. Soyu ya.
Ya Sönmez beni aradı bir dakika.
Zayıf hacı.
Abi dedi ölçmüşsünüz. Ben itin boyu çok güzel demedim.
Bu da dedi ki 80'i geçsin 100 bin lira dedi.
Tamam,
Ha, değil mi?
İtin
Dedi.
Kardeşim ben gene lafımdayım.
Adamın içini gördü mü canlı?
Ben canlı gördüm. O 85 gelmez.
Nasıl?
85 değil zaten.
Gelmez, Bahse girek mi?
80 anca 80.
Gelir gelir.
Bahse girek mi?
Yok,
Bahse girek mi desene
80 anca 80.
85 gelmez.
79 80.
Mustafa.
80 olsa olur, 85
Bir dakika. Mustafa. Kardeşim bir şey soracağım.
80'in üstü.
79 da 79.
Fatih'in nefesi kesildi mi kesilmedi mi? Köydeyken. Hah. Etti hilece. Vallahi diyorum. Tamam kardeşim. İşin rast gelsin. <laughs> Ya konuş. E? La bu beni Ortam çok kötü.
Ortam çok kötü Mustafa.
Fatih itin karnından ölçmedi mi lan?
Aha ha.
Fatih itin karnından ölçmedi mi?
Vallahi karın boşluğundan ölçmedim.
Ha, omzundan da ölçmedi.
En az çok omzunu ölçmedi.
İtin 85 santim gelir mi?
Benim omzunu itimin omzuna metre vurma demedim.
Bak, ben sana Gelir.
Aha.
Ama ölçtü bak. 85
Ölçmedi kardeşim ölçmedi. Aha Mustafa şahit ya.
Peki şunu söyleyeceğim. Sen canlı görmüşsün.
Kardeşim işin rast gelsin.
İt güzel mi kötü mü?
İyi de.
Ara.
Niye gülerek söylüyorsun?
Doğruyu söyle. Bak, doğruyu söyle.
Kardeşim doğruyu söyle ya.
Sönmez gülerek söylüyor.
Biz bunu kabul ediyoruz.
Oğlum hatalarını, şeylerini söyle.
Güzel abi.
Ya doğruyu söyleyin kardeşim.
Güzel.
Ben vallahi ben buna kabulüm ya. Söylesin herkes.
Oğlum Sönmez ağzı küçük demiyor musun?
Ama olan şeyleri farklı farklı.
Adam
Mustafa abi gibi ben de diyeyim ya kancık olsa daha güzel olur.
He. La her konuşuyorlar işte.
Kancık olsa daha iyi diyorsun mu?
Yok ben takıldım.
Yavrum erkek.
Mal lan mal. Ali sen benim canlı gördün kardeş. O itin kafası küçük mü? Dinine imanına bak.
Vallahi küçük.
Aha. Adam Küçük.
Ben sana diyorum. Küçük.
Küçük değil abi.
Küçük.
Değil.
Değil mi?
Değil oğlum vallahi değil.
Küçük değil he.
Bir dişiysen ideal o.
Kangal'daki en güzel
Size göre ideal. Bak sizin elinizdeki mevcut o.
Mevcut Adam gördü bak.
Ona göre güzel. Senin mevcut.
Bir dakika dur.
Baba sen aşili de çok anlatıyordun mesela.
Kardeşim, taraf
Aşili değil oğlum.
Övüyordun, şunu ediyordun.
Aşili değil.
Nasıl?
Aşili değil.
Aşırı değil oğlum. Ananı çarptı
Anlamıyorum. Çok iyi şeyle meyle.
İyi.
Kafa beyni
Bak sen elinde bulunan senin zirve.
Çoğuna göre gene iyi.
Bak bunu sen biliyorsun.
Elbet. Zirve.
Yalan atıyorsun işte bak.
Yok mu?
Ha kendin diyor.
Bak ben ne diyorum? Adama sor. Canlı gördü.
Kancık güzel oğlum ya. Kancık
Abi ben kötü dedim mi? Ben kötü diyorum mu?
Kancık havası şu kadar diyorum ha.
Kafası küçük.
Şu kadar diyor.
Kafası küçük kardeş.
Oğlum Fatih'in kancık Kangal'daki en iyisi.
İster inan ister inanma. Aha.
Ha.
Teşkilatı da çok iyi ahım şahım da değil.
Vallahi değil ya.
Çok güzel, her yeri de çok güzel.
İster inan.
Sadece bakım güzel,
İnşallah
Anatomisini her şey çok.
kalın.
keşke iyisi olsun.
Bakımı da iyi, güzel
La siz
Her şey çok güzel.
görünüyor. Kusur bulmaya kalktan sonra her Ha işte
konuşuyorsunuz ya. La konuşuyor.
La bulunur ona bir şey değil.
ben de onu diyorum yani. İyi, kemerli.